on yedi Mart iki bin on üç tarihinde Türkiye genelinde yapılacak olan İmam ve Müezzinlik Yeterlilik Sınavı hakkında açıklama yapan DİVA-SEN Kahramanmaraş Şubesi Başkanı Abdulbaki Karakurt, sınava girecek öğrencilere yönelik kursun devam ettiğini bildirdi.
İleriki tarihlerde mihrabı, kürsüyü, minberi bırakacağımız bu gençlere yeterlilik sınavı için kurs açtık. Üç tane arkadaşımız, tecvid kursunu bir arkadaşımız, genel kültür dersini bir arkadaşımız, yani ayrı ayrı arkadaşlarımız burada kurs vermekte. Yaklaşık yirmi altı tane kursa katılan gençler var. Yani geleceğe bırakacağımız gençlere bir yatırım yapalım. Zaten Divasen'in özünde yatırım vardır. Divasen'in özünde hizmet vardır. İnsana yatırım vardır. Yani Allahu Teala emrediyor. Ee, insanların en sevimlisi insana faydalı olandır. Biz de DİVA-SEN olarak insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Biz Türkiye'deki sokaktaki bütün gençlere faydalı olmaya çalışıyoruz. Yani buradaki kursumuz da insana yatırımın önemini arz etmektedir. Bu gençlerin gözündeki o ışıltamaları bizleri mutlu ediyor. İnşallah daha güzel sahip çıkacağız bu gençlere.
Verilen kursta dersleri ise öğretmenler Bünyamin Engizek, Mustafa Doğan ve Celil Orçan yapıyor.